Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. onuncu sınıf biyoloji dersiyle karşınızdayız. Aziz hocamız var yanımızda Şirinevler Başarı Merkezi'nden. Ne işleyeceğiz hocam?
Sindirim sistemini sonlandırıyoruz. Besinlerin emilimi var. Ee, şimdi sindirim bitti. İnce bağırsakta tamamlandı. Tamamlandıktan sonra ne oluştu? Glikozlar oluştu, amino asitler oluştu, yağ asitleri oluştu, gliseroller oluştu. Su, mineral yazmışız ama mineraller, vitaminler zaten bunların hani şeyi yok, sindirimi yok. Bunlar zaten küçük moleküllerde, ince bağırsakta hepsi bulunmuş oluyor.
Hı hı.
Şimdi artık sırada bunları e, ne yapmak lazım? Kan yoluyla hücrelere göndermek lazım. O yüzden ince bağırsakta bu besin monomerleri ne yapacak? Kana veya lenfe emilecek.
Hı hı.
Kana karışacak. Evet, ince bağırsağı anlatırken de ince bağırsakta böyle parmaksı çıkıntılar olduğunu söylemiştik. Bunlara villus demiştik.
Hı hı.
Villusların daha da ince uzantıları, daha da küçük yapılarına mikrovillus demiştik. Bunlar yüzey alanını daha geniş tutarak, çünkü böyle hani şu şekilde olması, evet, e, besin monomerlerinden daha çok faydalanmayı, yani aslında emilimin verimini arttırmış oluyor.
Aralara giriyor besinler. Hı hı. Hı hı.
E, ince bağırsaktaki bu emilim dediğimiz olay difüzyon, ozmoz ve aktif taşıma şeklinde, yani her üçü de, ozmoz zaten suyu taşıyan bir şey. Hem difüzyon hem de aktif taşıma şeklinde gerçekleşecek. Burada ben bir villuslar içerisinde şey göstereceğim. Kan kılcalı ve lenf kılcalı. Her ikisi de var. Lenf bizim kan dolaşımımız dışındaki diğer bir sistem. E, amacını da kısaca söyleyeyim. Lenf şunu yapar aslında, görevlerinden bir tanesi aslında. E, bu emilen maddelerin bazılarını alır ve kana aktarır. Bu şekilde kan dolaşımına yardımcı oluyor.
Hı hı. Emilim nasıl gerçekleşir?
Evet, villuslar ve mikrovillusları açıklamışız burada. Ben şekil üzerinde anlattım zaten.
Hı hı.
E, yüzey alanını genişleterek aslında emilim hızını maksimum seviyeye çıkarır dedik.
Hı hı. Bu arada P D F'leri aşağıdaki linkten ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bizler anlatıyoruz ama burada da yazmışız. Bunları okuyabilirsiniz. Buyurun.
Hı hı. Şimdi besin emilimi ve taşınmasını ikiye ayırıyoruz. Glikoz, amino asitler, su ve mineraller. Bunlar kan kılcalıyla, yani demin gösterdiğim o villusların yapısında kan kılcalı ve lenf kılcalı vardı. Bu maddeler kan kılcallarına geçiyorlar. Yani villus epiteli, villus epitelinden oradaki kan kılcallarına geçer. Sonra şu olur. Direkt kalbe gitmesini bekleriz ama bir, önce bir karaciğere gidiyor. Çünkü karaciğerde bazı maddelerin düzenlenmesi gerekiyor. Örnek veriyorum, glikozun fazlası glikojen olarak depolanıyor gibi. Bu nedenle önce karaciğere gidecek.
Karaciğerde bazı şeyler işlenecek. Karaciğerden çıkacak. Ne yapacak? Tekrar kan damarlarıyla. Bu ondan sonra nereye gitmesi gerekiyor? Kalbe gitmesi gerekiyor. Sonrasında da kalp ne yapacak tabii ki? Vücuda pompalayacak ve hücrelere geçmiş olacak. Evet, yağ asitleri ve gliseroller, yani yağ türevli maddeler. Bir de e, A D E K vitaminlerimiz var. Burada özür diliyorum.
Hı hı.
Bir şey, bir şey eklemedik. Onu da söylemek istiyorum. E, vitaminleri de biz kendi içerisinde iki gruba ayırıyoruz. Suda çözünenler, yağda çözünenler. E, kan kılcalıyla emilenlere biz suda çözünen B ve C vitaminlerini de bu gruba ekliyoruz. Bunlar da kan kılcalıyla emiliyorlar. Şimdi geliyorum. Ee, yağ asitleri ve gliseroller. Bir de yağda çözünen kim? A D E K vitaminleri. Bunlar yani yağ türevli maddeler aslında. Ee, bunlar lenf kılcallarına geçiyorlar. Lenf e, sistemi, lenfin kendine has kanalları var. Lenfle taşınıyor. Ondan sonra lenf bunları kan damarlarına aktarıyor. Kan damarlarına aktardıktan sonra şöyle yazayım. Lenf kana aktarıyor. Buradan da direkt ne yapıyor? Kalbe gidiyor. Bir burada şilomikrondan bahsedelim. Şilomikron dediğimiz şimdi bu yağ asitleri ve gliseroller e, emilim olurken hızlı bir şekilde birleşip bir trigliserit oluşturabiliyorlar. Yani büyük bir yağ molekülü oluşturabiliyorlar. Bunların da emilimi daha zorlaşacağı için bunları biz protein kılıflarla paketleyerek e, şilomikron adını verdiğimiz bir yapıya dönüştürüyoruz. Bu şekilde daha kolay emilimini sağlıyoruz.
Peki.
Evet, ince bağırsaktaki emilim bu şekildeydi. E, kalın bağırsaktaki emilim demişiz. Kalın bağırsakta da aslında emilim var ama besin monomerleri emilimi değil. Besin monomerlerinin emilimi ince bağırsakta bitiyor. Kalın bağırsak dediğimiz olay e, yapıda sindirim de yoktu aslında. Burada bir hani dışkının oluşması, depolanması ve anüse gönderilmesi olayı vardı ama o dışkıdaki suyun bir miktarı geri emiliyor. Ee, aynı şekilde içindeki minerallerin bir kısmı da emiliyor. Yani geri gönderiliyor. Kana, vücuda geri kalıyor. Bir de kalın bağırsağımızda bizim için B ve K vitamini üreten bir takım bakteriler vardı. Bu vitaminlerin üretimi de kalın bağırsakta olduğu için bunların da emilimi, yani vücuda kazandırılması burada olacak. Zaten dediğimiz gibi sindirilmeyen atıklar da dışkı haline getiriliyor. Emilimi etkileyen faktörler yüzey genişliği, yani villus ve mikrovilluslar emilim hızını arttırır demiştik. Uzun bağırsak yapısı tabii ki emilimi kolaylaştırır. Bağırsak hareketleri emilim maddelerin taşınmasını sağlar. Kan ve lenf kılcallarının yoğunluğu, yani ne kadar yoğun olursa e, taşınma hızını da arttırır.
Emilim sonrasında taşınma, evet.
Evet.
Karaciğerin rolü, e, burada şundan bahsediyoruz. Aslında söylemiştim. Kan kılcalıyla emilen maddeler karaciğere gidiyor ve karaciğer buradaki besinlerin bir kısmını işliyor, depoluyor. Gerektiği zaman kana ne yapıyor? Geri vermiş oluyor. Bir de karaciğerin zararlı maddeleri detoksifikasyon e, yapma özelliği var. Yani etkisiz hale getirme özelliği var. Ve bu şekilde kan kalbe gönderilerek tüm vücuda dağıtılmış oluyor.
Diyoruz, burada tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.